Herkese merhabalar. Akşam saatlerinde Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk bir açıklama yaptı arkadaşlar ve okulların ne zaman açılıp ne zaman açılmayacağını, işte bu dönemin kapanıp kapanmadığı hep tartışılan bir konuydu. Hem sosyal medyada hem bize gelen sorularda. Açıkçası biz de çok fazla tedirginlik bu konuda, acaba dönem bitti mi gibi. Fakat Milli Eğitim Bakanımızın açıklamalarına göre otuz Nisan'da eğitim öğretime devam edilecek. Ancak vaka sayısının artmasına bağlı olarak zannediyorum ki bu süre uzayabilir, dönem kapanabilir. Fakat bir sonraki en azından duyuruya kadar otuz Nisan takvim olarak belirlenmiştir. Umarım o döneme kadar, o vakte kadar ülkemiz eski günlerine kavuşur ve öğrenciler dersine, ders başına, sıra başına döner, öğretmenler okullarına döner ve eski huzurlu günlerimize en azından bir nebze olsun geri dönmüş oluruz. Peki şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar, öğrenci arkadaşlarım size söylüyorum. Lütfen evde otuz Nisan'a kadar derslerinizi alın, verilen ödevleri yapmaya çalışın. Çünkü bu dönemler sizin için gerçekten çok kıymetli. Kendinizi geliştirmeye, kitap okumaya, evde jimnastik yapmaya lütfen devam ediniz. Evet, okuldaki gibi sosyalleşme imkanınız evde maalesef yok. Biraz sıkıldınız. Sıkılmaya biraz daha mecburuz aslında. Biz öğretmenler de biraz sıkıldık. Sizi o yüzden çok iyi anlayabiliyorum. E, sağlıktan daha önemli hiçbir şeyin olmadığını lütfen aklınızdan çıkarmayın. Sen en büyük avukat da en büyük tıp doktoru da olsan şu an için önemli olan ülkenin sağlığı, senin sağlığın, annenin sağlığı, babanın sağlığı ya da bizim babalarımızın sağlığı. Bunu lütfen aklından çıkarma. Daha hassas olmaya çalışacağız. Vaka sayısı artıyor. Yaklaşık iki bine yükseldi vaka sayısı. Ölüm oranı maalesef sürekli artıyor. Bakanımız da bu konuda önlemini aldı ve lütfen otuz Nisan'a kadar uzaktan eğitiminizi mümkün oldukça verimli hale getirmeye çalışınız. Tamam mı? Bir sonraki açıklamaya kadar biz otuz Nisan diyeceğiz. otuz Nisan'a kadar lütfen kendini geliştirmeye devam et. Herhangi bir açıklama olursa tekrar ben size buradan duyurusunu yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere.